Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere 1000 aboneye özel tepe ve dipleri bulabileceğiniz iki tane güzel indikatör anlatacağım. Bu indikatörler sayesinde tepe ve dipleri kolay bir şekilde tespit edeceğiz. Videoya başlamadan önce videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir arkadaşlar. Bireysel yatırım işlemleri büyük riskler barındırır. O yüzden kendi kararlarınızı kendinizin alması en sağlıklısı olacaktır. Dilerseniz hız kesmeden videoya başlayalım. Bugün Pegasus hisse senedini açtım arkadaşlar. Bir saatlik grafiklerdeyiz ve normal mum grafikleri üzerindeyiz. İndikatörler bölümüne geliyorum ve RSI band yazıyorum. Bu indikatörü görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şu şekilde zaten topluluk komut dosyalarında en üstte çıkacak. Bununla ilgili benim de denemelerim de var. Bakalım belki güzel bir şey çıkarırsak onu da sizlerle paylaşırım. Biliyorsunuz ben de indikatör kodlama işiyle uğraşıyorum. Kendi fikirleriniz varsa vesaire yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Hocam bu böyle güzel çalışıyor, bunu kodlayabilir miyiz tarzında. Onları da yapmaya çalışırım. Şimdi RSI bandın ayarlarını değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Ayarları bu şekilde olacak. Bu indikatörü nasıl kullanabiliriz ondan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar bu indikatörü kullanırken üst ve alt çizgilere dikkat etmemiz gerekli. Öncelikle bir alt çizgiden bir örnek bulabilir miyim acaba? Mesela burada mum kapanışları bu şekilde gelip alttaki yeşil çizginin altında kapanışlar yapmaya başladığında bakın burada önemli olan kısım fitil değil, mumun fitili değil, gövdesinin yeşil çizginin altında kapanış yapmasıdır. Ardından bir tane yeşil mum görürsek bu bizim için bir yükseliş sinyali oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bakın fiyat mesela buradan bir tepki almış. Bu indikatör tamamen tepkiye oynuyor arkadaşlar aslında. Bakın burada mesela fitil yukarı doğru çıkmış. Şöyle kalemle gösterelim. Burada fitil kırmızı çizginin üstüne çıkmış. Ancak gövde çıkmamış. Gövde burada kırmızı çizginin üzerine çıkmış. Ardından bakın şu şekilde düşüş gelmeye başlamış ve buralara kadar inmiş fiyat. Bizim hedef bölgemiz, en sağlıklı hedef bölgesi ortadaki gri çizgidir arkadaşlar bu indikatörü kullanırken. Ve bakın tamamen burada işleme girdiğimizde şu şekilde bakalım. Bakın tam tepeyi yakalamış oluyoruz. Aynı şekilde bakın burada artık mum gövdeleri yeşil çizginin altına inmeye başlamış ve bu şekilde devam ederken bir tane yeşil mum gördük. Buradan işleme girdiğimizde bakalım mesela hedef bölgemiz normalde gri çizgidir. Ancak fiyat biraz daha düşmüş. Burada bir haber gelmiş olabilir veya başka bir durumda olmuş olabilir. Bu tarz şeyleri yakalanabiliyoruz bazen ama bunun üstesinden gelmeye çalışacağız. Mesela burada fiyat tekrardan yükselmiş ve %1.63 gibi bir kar bırakma potansiyeli var bizlere.
Arkadaşlar bu stratejiyi, yani bu indikatörü diyeyim daha doğrusu, tam olarak stratejiyi aktarmadım. 1 saatlikten 4 saatlik ya da günlük periyotlarda dahi, 1 dakikalık periyotlarda dahi bu indikatörü kullanabilirsiniz. Güzel bir indikatördür. Yalnızca bu kanalda değil, başka bir sürü kanalda da anlatıldı bu indikatör. Gerçekten müthiş bir indikatör. Hatta bunun bayağı bir beğeni oranı olması lazım. Bakalım. Bakın 7500 kişi neredeyse beğenmiş. Yani çok büyük bir beğeni oranı var aslında. Buna ek olarak ikinci bir indikatör daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Arama kısmına gelip DOTS yazdığımız zaman bakın en üstte çıkan indikatöre bir kere tıklıyorum. Bu indikatör de bizlere, şunu kapatayım, muhtemel olabilecek, bakın muhtemel potansiyelli tepeleri bu şekilde işaretliyor. Bakın burada bir yükseliş trendi olduğu için hep böyle tepe işaretlemeye çalışıyor bizlere. Ve dipleri bu şekilde işaretliyor arkadaşlar. Bakın mesela burada tek bir nokta yanmış ve fiyat yükselmiş. Neden yükselmiş hocam ve buralarda neden düşmemiş? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Buradan şurada mıydı? Evet. Bakın buradan şu şekilde, tabii onu yapamayacağız ama şöyle yapalım. Şuradaki tepeyi de alalım. Tam olarak kurtarmaya çalışıyorum. Parabolik trend mantığını sizlere anlatmıştım. Bakın bu şekilde parabolik bir trendimiz var. Tepe dip noktası diyeyim, özür dilerim, verildi. Parabolik trendimiz kırıldıktan sonra bakın fiyatlar nasıl yükselmiş. Aynı anda RSI banda da bakacağız arkadaşlar. Fiyat RSI bandının neresinde? Buralarda altına inmiş artık ve parabolik trendimiz kırıldıktan sonra bakın bu şekilde yükselmiş. Eğer normal çizdiğimiz trend çizgisi, bakın normal bir trend çizgisi çekmiş olsaydık buradaki tepeyi yakalayamıyorduk. Ve bu trend çizgisi bakın buralarda kırılmış. Bizim parabolik trendimiz buralarda kırılmış. Yani arada nereden baksanız mum kapanışında %1.75'lik gibi bir kar farkı var arkadaşlar. Yani az bir fark değil. Bunu kanalda bir tane videoda anlattım. O videoya gidip bunu izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını. Şu şekilde normal trendimi sildim. Normal trendin kurtarmadığı yerlerde bu şekilde parabolik trendlere başvuruyoruz arkadaşlar. Mesela bakalım şu şekilde. Bakın burada şunu kapatayım net görülsün. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde trend kırılmış. Şu noktada kırılmış trend. Bakın buralarda mesela tepe noktaları verdiği yerlerde bakın trendi teyit ediyor diyelim. Retest'e geliyor bakın. Tepe verdi. Yeşil mum da veriyor bu arada tepeyi. Kırmızı da vermiyor. Yani bu mumun kapanışından sonra retest geldi. Tepe verdi, devam etti ve retest geldi. Tepe verdi, retest geldi ve kırıldı. Aynı anda RSI bandımıza baktığımızda Bakın mesela burada RSI bandının artık gövde olarak çok üstüne çıkmış ve bir retest yemiş. Hatta ardından kırılım da gerçekleşmiş. Ancak fiyat yükseliş trendi o kadar güçlüymüş ki burada o şekilde düşünebiliriz. Ardından trendimizi tekrar kırıp yukarı doğru gitmiş arkadaşlar. Mesela örnek olarak inceleyelim. Bu noktayı anlatmıştık. Bu tarafa doğru gidelim. Bunların ikisini de şu şekilde kombine olarak kullanmamız da mümkün. Bakın mesela fiyatın gövdeleri, yani mum gövdeleri RSI bandının üzerine çıktığında bakın şu şekilde noktalar görmeye başladığımızda, çünkü her çıktığında nokta görmeyeceğiz arkadaşlar. Artık fiyatın bir tepki yiyebileceğini az çok tahmin etmemiz gerekir. Yani bir yerden fiyat bir tepki alacak. Bu noktayı bulmak için de az önceki gösterdiğim trend çizgilerine başvuruyoruz arkadaşlar. Bu indikatör trend piyasada bakın sürekli noktalar verirken bir yatay bir piyasa örneği bulalım mesela. Mesela burası biraz yatay gibi. Ve burası da tam olmamış aslında. Mesela şurası yatay. Bakın burada yatay bir piyasa var. Yatay piyasa olduğunu nereden anlıyorum? Bakın şöyle bir çizgi koyuyorum. Bir de buradan çizgi koyuyorum. Fiyat bu çizgiler arasında gidip geliyor. Bakın gördünüz mü? Kırılmış ama dayanamamış. Tekrardan yukarı atmış ve en son kırılınca trende başlamış. Burada formasyon devamı gereği büyük ihtimalle bir yatay piyasa oluşmuş ve sonradan uçmuş gitmiş. Yatay piyasada arkadaşlar çok güzel çalıştığını inanıyorum. Bakın çizgileri sileyim yine kafa karıştırmasın. Şu şekilde üzerine çıkmış. Burada hacimsiz mumlar görüyorum. İlk kırmızı mumda bakın fiyat düşüyor. Buradan bir short işlem açabilirdik. Bu indikatörü ve bu stratejiyi arkadaşlar kripto paralarda da forex'te de hisse senetlerinde de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz ve her zaman aralığında da çalışır. Bu arada tradingview.com üzerinden indikatörleri ekliyoruz ve kullanıyoruz. Bunu da hatırlatayım. Bakın tekrardan mum gövdeleri kırmızı çizginin üzerine çıkmış. Ardından tepki gelmiş ve bizim gri çizgimiz neydi? Güvenli alanımızdı. Yani buraya bir retest yapmasını bekliyorduk ve buraya da gelmiş fiyatımız. Ardından yine burada bakın üzerine çıkmış. Bu yatay piyasa olduğu için böyle çalışıyor. Trend piyasada anlattığım trend çizme ve parabolik trend çizme yöntemlerini kullanarak yine kar edebilirsiniz arkadaşlar bu stratejiyle. Ancak benim tavsiyem bu stratejiyi yatay piyasada kullanmanız yönünde olacaktır. Bakın burada da yine tekrardan bir kırmızı mum. Mum gövdeleri kırmızının üzerindeyken ve bakın gri çizgimiz güvenli alanımıza fiyat geldi. Ardından devam edebilir düşüşe. Bu noktada bizim kesinlikle biraz kar almamız lazım. Pozisyonun durumuna göre de arkadaşlar, yani o an analizimizi yapıp tamamen de kapatabiliriz.
Ancak karımızı alıp bir miktar parayla içeride de bekleyebiliriz. Bakın yine üzerine çıkmış. Burada bir noktamız da var. Ekstra bir teyit ve ardından fiyatlar düşüyor. Bakın tekrardan tepki aldığı bölüme bakın. Yakından inceleyelim. Mum gövdesi yeşil çizginin altında ve tepki alıp yükseliyor. Buralarda küçük küçük karlar alabiliriz arkadaşlar. Mesela bakın %5 gibi duruyor. Şuradaki tek mum bile %2.80. Bir saatlik grafiklerde çalıştığımız için ancak her zaman aralığında bunu kullanabilirsiniz. Hocam trendde ben çok terste kalırım bu stratejiyle diyorsanız buna bir de arkadaşlar süper trend ekleyebilirsiniz. İndikatörler bölümünden ekledim. Bakın süper trend ne kadar geç sinyal veriyor. Gördünüz mü? Yani biz en tepede sinyal alırken süper trend burada sinyal veriyor, ardından kırılıyor. Bakın biz burada alıyoruz sinyali. Bu mumun kapanışında işleme giriyoruz. Ancak süper trendin ne kadar geç sinyal verdiğine bakın arkadaşlar. Arada 5.80 gibi fark var. %5.80. Bu şekilde süper trendi kullanarak da şu şekilde yapabiliriz. Bakın mesela süper trend gidiyor. Süper trend yeşilken biz bu sinyalleri alacağız arkadaşlar. Kırmızıyken alırsak zaten yanlış bir sinyal olur. Büyük ihtimalle kırmızı sinyal almayız zaten. Yeşil olması bizim için önemli. Burada işleme girdikten sonra karımızı alıp çıkarız. Bu şekildeydi. Süper trendi ben kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yatay piyasada dediğim gibi güzel güzel karlarımızı alıp çıkabiliriz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Eğer hala da abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.